Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag.
Formda. Aslında şey bile Altay Çaykur Rizespor'a konuk ediyor. Ve maça Çaykur Rize başlıyor. Alper Potuk, Piri, pası geçmedi Martin Rodriguez, Ebobisse, verdi pası Yunus Mallı, Yunus sol tarafta Martin Rodriguez'i gördü. Martin Rodriguez, Martin Rodriguez, Yunus Mallı pası geçmedi. Çaykur Rizespor ama şimdi kontratak şansı. Yunus Mallı aşırtma, savunmanın arkasına müthiş bir pas. Gökhan Töre alırsa tehlike. Gökhan. Gökhan gidiyor. Gökhan. Gökhan Töre. Savunmada kaldı top. Bir şut Rodriguez'den dışarı. Bakalım paslaşma orada. Sosa. Pası Soner Aydoğdu. Soner'den sol tarafa Martin Rodriguez. Martin Rodriguez sevdi toplar. Yunus Mallı'ya döndü. Yunus Mallı gidiyor. Yunus Mallı. Yunus Mallı vurdu. Görkem. Yunus Mallı açtı ortayı. Nadiri'ye doğru gelmedi. Gökhan Töre. Godoy. Soner. Verdi pası. Yunus Mallı. Açtı ortayı. Açamadı. Ebobisse. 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 Yunus Mallı. Yunus. Şimdi pası Sosa. Sosa. Görkem. Sosa. Penaltı noktasına doğru. Ebobisse. Gelmedi. Diego Reis. Gökhan Töre. Soner. Gökhan Töre. Sosa. Sosa. Açtı ortayı. Gökhan Gönül'den geçemedi. Gökhan Gönül. Dabo. Godoy. Ebobisse. Pası Soner Aydoğdu. Soner. Tek topu geri. Pası verdi Ebobisse. Ebobisse. Sosa boş. Sosa! Jose Sosa!
Tehlikeli geliyor. Orada Alper'e, Soner'e doğru. Soner. Soner pası. Freddy, Martin Rodriguez, Yunus Mallı. Sağ tarafta Freddy, diğer Ebobisse. Ebobisse vurdu direkt. Ebobisse topu tuttu. Hakem son düdüğü çalıyor. Altay. Sonra da şey Ebobisse Sosa. Kenan Karaman oynasın. bir, iki, üç, dört. dört tane Türk oyuncumuz var güzel. Böyle oynayacağız bu sefer. Deplasmandan puan ya da puanlarla dönmemiz lazım. Antalya karşısında bakalım neler yapacağız. Burak Kepçi, Doğukan Sinek, Andre Poli. Sol tarafa Milosevic. Öztürk. Milosevic. Doğukan. Poli. Doğukan. Doğukan Sinek. Doğukan Töre, Sosa. Sosa'nın pası Ebobisse. Ebobisse çekti topu. Verdi pası. Soner Aydoğdu. Blackman. Hocam durdur şu maçı, ver kartını ya. Burak Kepçi. Milosevic. Poli at. Poli dışarı. Saman arkasına doğru pas. Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz vurdu Lis. Doğukan Lis.
Gökdeniz. Takım Bayraktar pası Fernando. Gökdeniz. Sinan Gümüş. Mahoyo. Lolo. Soner. Gökhan Töre. Gökhan Töre açtı ortayı. Kenan Karaman. Diego Sosa. Buran Kılıççuk müthiş döndü. Pası Fernando Gökdeniz Bayraktar Kalecilis. Matthew. Yunus Mallı indirdi. Kenan Karaman pası Ebobisse'ye gelmedi. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Mihoyo. Freddy. Freddy'nin pası Yunus Mallı. Yunus Mallı'nın Ebobisse. Ebobisse ve gol. iki bir. Ebobisse. Ama Freddy. Cebrail. Cebrail'den Gökhan Töre. Gökhan. Gökhan. Kenan ve gol! doksan artı üçte Altay geri geliyor. iki iki. Burada Gökhan Töre. Gökhan burada gitti. Pası Kenan Karaman. Ve hakem maçı bitiriyor. Altay son anda beraberliği yakalıyor. Deplasmanda bir, içeride üç puan işimizi görür. Altay Göztepe. Hocam şimdi takım yönetimine gir. Şimdi burada oynatacak adamımız yok. Buraya. Akça, Ceyhun, Gülselam, mecbur yedekler oynayacağız. Şöyle.
Ebobisse, Karayel, Akça, Ceyhun Gülselam. Bize stoper de lazım. İki tane stoper. Yedekler için. Bir orta saha. İki de kanat. İzmir ve İzmir derbisi. Bir tarafta Altay, Büyük Altay, bir tarafta Göztepe. Bugün İzmir siyah beyaz mı olacak, sarı kırmızı mı olacak? Büyük Altay taraftarı tribünlerdeki yerini aldı, hazır. Ve Göztepe. Maça Göztepe başlıyor. İsanto, Janic, Aslangiç, Pjanic. Zamanın arkasına uzun oynadı. Nadiri. Giden Ebobisse. Ebobisse pası geçmedi. Obina. Ali Akpınar. Obina. Obina. Nadiri. Pası Zeki. Zeki'den Ebobisse. Ebobise'den Aslan. Fredi. Fredi vurdu. Kaleci. Martin Rodriguez. Nadiri. Kadiri. Ceyhun Gülselam. Nadiri. Nadiri'nin pası Zeki Yıldırım. Zeki'den Fredi. Fredi! Fredi! Altay derbide öne geçiyor. Fredi uzaklardan. Müthiş bir gol. Fredi. Bakın burada. Fredi aldı. Öndeki boşluk. Kendi vurdu. Fredi tekrar tekrar izliyoruz. Fredi, İrfan Can parmakların ucundan geçiyor. Fredi. Ebobisse, Fredi. Ebobisse.
Volkan'ın pası Tolgay Aslan. O da vurdu İrfan Can. Yunus Mallı Freddy'ye gelmedi. Rodriguez, Martin Rodriguez, Tolgay Aslan. Pası Martin Rodriguez. Rodriguez pasını verdi Freddy. Naziri. Yunus Mallı. Ebosevic bıraktı. Freddy! iki sıfır. Bugün Freddy'nin günü. Freddy iki sıfır. Derbide farkı ikiye çıkartıyor Altay. Martin Rodriguez pası Freddy. Freddy'den Ebobisse. Aslan. Zeki Yıldırım. İrfan Can. Florenzi. Florenzi. Sonra direkt Di Santo. Verdi pası Ceyhun Gülselam. Cebrail Karayel. Samet Aydoğdu. Freddy. Freddy vurdu İrfan Can. Yunus Mallı ortası. Ebobisse dışarı. Akça. Murat Akça. Nereye? Kannane. Kannane uzaklardan bir şuttu. İbrahim. Altay sürekli hata yapmaya başladı. Halili. Halili. Alakpınar. Obina. iki iki oldu. Gelmedi. Murat Akça indirdi. Sosa. Yunus Mallı ortası. Ebobisse. Kaleci için kolay bir top. Berkan Emir. Ve derbide kazanan <sighs> çıkmadı. Karagümrük.